Herkese merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlarım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine motor videosu çekeceğim. Bu sefer yine gündüz bir motor vlog çekeceğim. Artık her şey daha güzel. Gördüğünüz gibi zaten. Bunları bahsetmiştim zaten herhalde. Koku moku aldığımı biliyordunuz. Daha söyleyecek bir şey yok. Çok video atmıyorum. Uzun video atmıyorum demişsiniz. Yorumlara yazan olmuş. Ben de uzun video atayım dedim. Bir de bugün aslında iki tane video çekeceğim. Birisi de akşam olacak. Akşam çok güzel bir şey var. Modifiye gibi bir şey yaptım. Yani çok iyi olmadı ama motor yine iyi olacak. Akşam görürsünüz. Işıklar falan taktım. Öyle böyle bir şeyler yaptım. Aa, oğlum ben buraya niye geldim amına koyayım? Ben buraya niye geldim bilmediğimden dur. Bir de Instagram hesabım var. Modifiye seven diye yazarsanız çıkar. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Buradan da güzel videolar paylaşıyorum kısa kısa. Aynı işte motorum videolarını paylaşıyorum. Bunlar daha güzel. Motorum şarjı çekeyim dedim. Yine bu GoPro sallanabilir. Sallansın. Siktir edin. Sallanabilir. Yapacak bir şey yok bununla ilgili. <clears throat> Daha değişik yani bilmiyorum. Ya videolar, takipçimiz zaten 1714 mü öyle bir şeydi en son baktığımda. İnşallah daha da yükselir diyorum. Ümidim o. Yükselmezse yapacak bir şey yok. Ama <clears throat> daha az videomuz var yani, çok videomuz yok. Video sayısını hatırlamadım ama böyle dönüp duruyoruz da burada niyeyse. Video sayısını tam hatırlayamıyorum ama çok az videomuz vardı. Bu arada bu motoru da satıyorum. Yeni bir motor alacağım. GSX alacağım büyük ihtimal. Ya da arayı dur başka bir gidip de başka ne alabilirim bir bakacağım. Ya bu çok yavaş geldi artık bana. Biraz da yavaş. VSM, MSM, M yavaş biraz geliyor. 25 yani iyi hızı. Yani her yere de götürüyor. Hiç sıkıntı yok ama hızı biraz. 25 çok iyi gitmiyor diyebilirim. Yani bana göre mesela 9-8 yaşındaki çocuklar sürebilir lan zaten rahat ya. Büyükler de sürüyor. Değişiyor. Yani mesela kamerada çok hızlı gözüküyor değil mi? Aslında burada da hızlı ama 25 biraz yani bana değişik geliyor. Biraz az geliyor bilmiyorum. Daha da buna yazılım falan atıyorlar bildiğiniz gibi. Yazılım attıktan sonra daha da hızlı gidiyor.
Daha da iyi gidiyor. Daha da. Akşam bir daha video gelecek. Ay pardon, bugün akşam video atacağım aslında. Akşamki videoyu. Yarın da bu videoyu atacağım. Ya da iki tane video da çekebilirim. Daha değişik bir şey olacak. Beklemede kalın siz yani. Kamera yine sallanıyor. Zaten bu niye sallanıyor ben anlayamadım. Yani şöyle şöyle bak, kendim sallıyorum şu an. Çok ufak bir şeyde sallanıyor. Ay, düz yola bakın gidiyor şu an, sallanmıyor. Hafif hafif bak, hafif hafif sallatıyor. Kendi kendine sallanan bir şey aslında. Neyse kendi kendine. Yani mesela bir, nasıl desem, bir çukura girdiğimizde zaten çok sarsılıyor. Arkadaşlar ben burada video bitiriyorum. Akşam da video zaten çekeceğim. Çok iki tane video oldu. Görüşmek üzere. Bay bay.